Hayırlı cumalar. <laughs> Selam. Hayırlı saametler olsun, saadetler olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hayırlı cumalarınız olsun inşallah.
Gücü götüreceğim ben.
Allah'ın yardımı lütfu olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Kolum açık yardım ediverin.
Gel. Tam sağ yap gel. Gel gel. Tam sağ yap.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel korkma gel.
Yap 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 yap.
Tam sağ tam sağ.
Tam sağ ya.
O kadar mı? Başka yok mu? Sağ sağ sağ. Sağ korkma sağ. Tamam. Tek sefer döneceksin hadi. Çek el frenini.
Demin giriyordu şoför oldu. Bir daha olduğunu bilmiyorum.
Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim. Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim. Buyurun efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam zahmet oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Maşallah, maşallah, maşallah. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Zahmet etmeyin lütfen.
Estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun efendim, buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun efendim, sefa geldiniz efendim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hayırlı cumalar olsun inşallah. Allah sizden razı olsun. Buyurun, rahat olun, lütfen rahat olun. Lütfen rahat olun kardeşlerimiz. Lütfen oturunuz. Bismillah. Maşallah, maşallah, maşallah. Hayırlar olsun, sağlıklar olsun, mutluluklar olsun inşallah. Allah'ın yardımı lütfu hepsi üstümüze olsun inşallah. Bizi bırakmasın inşallah. Halim hürmeler oluruz sonra. Yüce Allah yardımcımız olsun. Cumalarınız mübarek olsun bir kere daha inşallah. Bayramlar olsun, müjdeler olsun. Bereketler getirsin, hayırlar getirsin bu cumalarımız. İslam bayramı bu, Müslüman bayramı bu. Elhamdülillah. Sağlıkla, saadetle, imanla, ihlasla, tevekkül teslimiyetle kutlamakla nasip olsun çok yıllar, çok yıllar inşallah.
Her zaman söylüyorum. Büyüklerimiz öyle diyor. Eğer Cuma'nın gerçek değerini bilseydiniz Allah'a serzenişte bulunurdunuz. Neden her gün Cuma yaratmadın ya Rabbi diye. Bilemiyoruz bu Cuma'nın ne hikmeti, perde arkasında ne gizli sırlar, neler neler, ne değerler, ne değerler. Ama ne mesela biz gene bugünün şartlar muvaciyesinde <clears throat> kıymetini bilenlerden olalım inşallah. İnşallah Teala. Evvela Allah'ımızın, Rabbimizin emirlerini değerlendirelim inşallah. Onun değerini kıymet bilen olalım. Resulullah'ın şefaatine erelim inşallah. Onun sevdiklerinin evladı olalım inşallah. Güzel şeyler hepimizin olsun inşallah. Akıbet hayatım, ahiret hayatımız cennet cemalle müşerref olunsun inşallah. Biz gönüllerimiz hep mahzun, hep müteessir, hep müteellim. Şehitler hadisesi bizi çok enterese etti, çok derinden vurdu, yaraladı. Kardeşlerimiz tabii biz akşam sıcacık yataklarda yatarken geride kalanlar da ayrı ıstırap içerisinde, elem keder içerisinde 22 tabur şeklinde oraya Kuzey Irak'a geçiş yapmışlar. O Kuzey Irak biz oralardan çünkü hep geçmişsinizdir yaya olarak, karadan belki. Oralarda sırf dağ, tepe, dere, o kadar gayrimüsait bir arazi şartları var ki orada. Biz sıcacık yatağımızda üşürken o asker kardeşlerimiz, subayı, eri, ufağı büyüğü oralarda geceliyorlar. Aç bir ilaç. Soğuk. Çileler bitecek, tükenecek gibi değil. Hep bu vatan için, millet için, din için, diyanet için gidenler tabii ki şehittir. Amenna ve sadakna. İnşallah öyledir. Tabii biz gidenin şahsi maneviyesini bilmeyiz. Fakat şehit muamelesidir. Vatan için, millet için gitmiştir. O hangi şartlar muvaciyesinde olursa olsun, ne için gidiyor olursa olsun aleykümselam. Orada vatan için, millet için, alem İslam için kurşun sıkıyor olduğu için, alem İslam müdafasını üstlenmiş olduğu için şehittir tabii ki. O çok namütenahi. Dünya makamlarının, dünyada insanların varabileceği en yüce nokta şehitlik noktası. Onu Resulullah şöyle buyuruyor. Eğer bilseydiniz şehitliğin ne olduğunu diyor. Bir daha döndür ya Rabbi ben dünyaya bir daha şehit olayım, bir daha döndür, bir daha şehit olayım, bir daha döndür, bir daha şehit olayım derdiniz diyor. Çünkü her şehit oluşta ayrı bir ikram, ihsan, lütuf zuhur ediyor. Orada bir abimiz orada anlatıyordu da diğer esir düşmüşler. Arkadaşlarını eziyet ile, cefa ile öldürmüşler. O sıra ona gelmiş de benim oğlumu anlatmışlar. Oğlum da bana anlattı geçenlerde.
Baş aşağı sallamışlar bir yere. Aleykümselam. Baş aşağı sallamışlar o söylenen şahıs. Altında ateş yanıyormuş. Yahut kazan mı kaynıyormuş biliyorum, pakır pakır. İpini kesiverip kazanın için düşürüyorlarmış. Sıra ona gelmiş, kelime-i tevhid okuyor, yani kelime-i şehadet okuyor. Nasıl olmuşsa birisi gelmiş, onu da iyice gram gram indiriyorlarmış. Yani acıyı gram gram hissetsin, birdenbire gelip geçmesin, ölüp geçmesin diye. Bir an ağzı, dili o kaynayan suya değmiş. Aleykümselam. Ama o anda da hangi mucize olduysa, hangi birlik geldiyse onu gelmiş kurtarmış. Hala yalanıyordu baba diyor oğlan. Ne oluyor demişler. Ya demiş o ateş gibi su yahut o ateşin kendisi bir bal peteği oldu. Dünyada tadı tadılmadık. Dünyada eşi menendi olmayan bir lezzete büründü. Dilim ona değil demiş. Onu yalanıyorum hala o lezzeti bulur muyum diye demiş. O ateş, o kaynar su olmuş bir bal peteği, bal şerbeti yahut lezzeti tarif olmaz bir meta. O hale dönüşmüş. Yalanmaktan kendimi alamıyorum diyormuş. Gayri ihtiyari, insiyaki bir yalanma oluyor bu diyormuş. Binaenaleyh şehitlik çok başka bir şey. O da bak daha gitmemişim. Gitmeden evvel Allah ona o şehitliğin ne olduğunu anlatmış. Sonra kurtulmuş da anlatıyor. Şehitlik, dünya makam, dünyada insanın erebileceği en yüksek makam. Peygamberliklerden dışında, peygamberlerin dışında. Tabi peygamberler müstesna insanlar. Elde edilen bir şey değil. Peygamberlik kazanılan bir şey değil. Allah'ın sevdiği, Allah'ın saydığı, Allah'ın tayin ettiği, Allah'ın önceden belirlediği kişiler. Peygamberlik ayrı bir şey. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya ki peygamber olarak geldi zaten. Ve bütün peygamberler ona ümmet olmak için Allah'a yalvardılar. Yani bu diyor kitap, mürsel peygamberler dahil bunun için diyor. Kendisine kitap gönderilen İncil'ler, Zeburlar, efendim, Tevratlar, Hazreti Musa, Hazreti İsa indi ya. Ha? Onlar bile diyor, mürsel peygamber oldukları halde onlar bile yalvardılar diyor. Peygamber Efendimiz'i ümmet olmak için.
Onun safında yer almak için, onun ikramına, ihsanına, şefaatine nail olmak için ne olduğunu biliyorlar diyor. Gelmeden de biliyorlardı, geldikten sonra da biliyorlardı diyor. Amenna ve sadakna. Çok başka bir şey kardeşim. Fakat işte bu şehitlik hemen onun bir alt kademesi. Dünya tatlarıyla, dünya lezzetleriyle ölçülür bir şey değil. Bizde mesela dehşet engiz görünüyor. Bize acılar, ıstıraplar, elemler, kederler gibi görünüyor. Aslında bakınız o canlı şahit, Allah ona mahsus öyle bir şey vermiş, bir güç vermiş, bir imkan vermiş, canlı şahit olsun diye. Oğlan anlatıyor bizim. Ona da anlatmışlar işte böyle. O adam onlara anlatmış, onlar da onlara anlatmış. O tat, o lezzet ağzımdan bir türlü gitmek bilmiyor diyormuş. Yalanıyorum, yalanıyorum, o lezzet alıyorum diyormuş. Hep yalanıp duruyormuş yani. Şehitlik çok başka bir şey ama tabii yüreklerimiz dağlanıyor. Analar, babalar, evler, ocaklar. Acıya bürünüyor, mateme bürünüyor, tasaya bürünüyor. O şehitlik. İşte Resulullah neden söylesin öyle ya? Eğer bilseydiniz şehitliğin ne olduğunu, bir daha döndür beni ya Rabbi hayata, bir daha şehit olayım. O şehit olurken ki o lezzet, o tat, o Allah'ın verdiği bir daha bulunmaz hal tadılsın diye, bir daha bir daha, bir daha bir daha tadılsın diye o şehitler öyle derlermiş. Bir daha gideyim ya Rabbi, bir daha öleyim ya Rabbi. Bir daha gideyim ya Rabbi, bir daha şehit olayım ya Rabbi derlermiş. Öyle isterlermiş. Allah muhafaza. Tabii ki biz Allah muhafaza diyoruz. Her şehit de şehit değil tabii ki. İman ile ihlas ile vatan için, millet için şuurlu bir şekilde savaşmak lazım. Şuurlu bir şekilde mücadele etmek lazım. Fakat Allah o Müslüman ordusunun içinde olduğu için de birisi de o da öyle yorumlamış. Oradaki gerçek şehitler onlarla beraber şehit olmaya layık olmasa bile onlarla beraber şehit vasfı taşıyanlara Allah ikramda, ihsanda bulunur diyor.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Onlara da gerçek iman, gerçek ihlas, gerçek şehitlik vasfı verilir diyor. İnşallah öyledirler. Şehit. Ya o şeyde Kıbrıs Çanakkale Harbi'nde okudum da ben.
Tamam mı? Bunu bir konuşalım, bir yerlere koyalım da bunu da.
Okudum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tamam.
Selamünaleyküm.
Şimdi mektup geliyormuş dışarıdan. Cephenin içerisinde okuyorlarmış. Hatta bir üsteğmenin bir yüzbaşı içeri kaçmışlar. Nöbetçi çavuş. Aleykümselam. Okuyor. O zaman soyadı yok tabii. Aydınlı, Ahmetoğlu Mehmet. Oradayız, orada. Şeyli, Ankaralı, Hasanoğlu Hüseyin. Arkadan bir ses diyor. Şehit. Oradaki de komandanlar bile dayanamadılar. İçeri kaçtılar diyor. Bir böyle, iki böyle, üç böyle, beş böyle. Öyle bir şehitlik mertebesi ki orada zaten şuurlu olmak mümkün değil. Şuur, iman demek zaten. İman, teslimiyet demek zaten. Allah'a güven demek zaten. Allah'a inanç demek zaten. Orada zaten öyle bir saflar halinde savaşmışlar ki Çanakkale'de. Şehitlikten bahsediyorsan da şimdi. Adam 5 dakika sonra nöbetin kendisinin geleceğini biliyor. Ama kılı kımıldamıyor. Şehitliği biliyor. Şehitliğin şuurunu biliyor. 5 dakika sonra öleceğini biliyor. Bir kurşunun kendisine gelip şehit edeceğini biliyor. Ama vazgeçmiyor. Dönmeyi düşünmüyor. Kaçmayı düşünmüyor. Arkaya dönüp firar etmeyi düşünmüyor. Aklına gelmiyor. Zaman gelmiş birbirlerine sigara ikram etmişler ya karşı cephedeki insanlarla. O kadar yakın. O kadar cepheler birbirine yakın. O kadar cesaret isteyen, iman isteyen, ihlas isteyen bir şey ki anlatmam mümkün değil. Ama o cesaret, o ruh, o iman, o ihlas, o tevekkül, o teslimiyet Mehmetçik'te var. Ve tabii Osmanlı ordusunda var. Bir mozaik savaşıyor orada. Yalnız şu ırk bu ırk değil. Şunlar bunlar değil, topyekün. Şehit olacağını biliyor. Ya düşün bak, o kadar başlarında bulunmuş bir üsteğmen, bir yüzbaşı. Bu mektuplarda arkadan bağırıyorlarmış bölük. Yahut Tugay, yahut tabur. Şehit diye bağırınca onlar diyor, bıraktılar kaçtılar koşar adım diyor. Dayanamadılar diyor. Böyle bir şehitlik. İslam'da var bu. İslam dışı unsurlarda yok bu.